Yerel Seçim iki bin yirmi dört programıyla karşınızdayız. Saat on yedi itibariyle seçim süreci sona erdi ve bizler de ilerleyen dakikalarda sizlere seçim sonuçlarını aktarmayı sürdüreceğiz. Beklenen açıklama geldi ve Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener yayın yasağının kalktığını duyurdu. Ekranlara birazdan Elazığ'daki seçim sonuçlarını aktarmış olacağız. Evet, Kovancılar Belediye Başkanı Büyük Birlik Partisi'nden Vahap Gök oldu. İl Genel Meclisi üyeliğine baktığımızda Elazığ'da yüzde otuz üç oranında sandıklar açıldı ve AK Parti yüzde otuz üç ile birinci sırada, Yeniden Refah Partisi yüzde on yedi ile ikinci sırada, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde on altı ile üçüncü sırada. Türkiye genelinde de bir göz atalım. Açılan sandığın yüzde yirmi beş oranında olduğunu görüyoruz ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde otuz dokuz, AK Parti'nin yüzde otuz yedi ve Yeniden Refah Partisi'nin yüzde dört oranında oy aldığını görüyoruz. Evet, ekranda da görüyoruz. Şimdi burada aslında baktığımız zaman pek çok ilçede değişiklik olduğunu görüyoruz ve bu yönüyle Elazığ son dönemde farklı partilere ve adaylara şans vermek istedi. Şu an Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklama yapıyor. Oraya bağlanıyoruz.
Tacıdır.
Saatler on yediyi gösterdiği andan itibaren Kanal yirmi üç ekranlarından sizlere gelişmeleri aktarmayı sürdürdük. yetmiş gün boyunca seçim sürecinde adayları sizlerin karşısına çıkardık ve bu süreci de yerel seçim dönemini de iki bin yirmi dört yılında noktalamış olduk.